on saniye, on saniye.
Adam ya.
Bilerek yaptı biliyor musun? Ay kaskı. Aa, taşta adam gördüm lan. Yattı. Oy, yes yes yes. Yapma bebeğim. Üzülürüz. yedi, yes baby. Güzel oldu, güzel güzel. Aa, şu an ben bittim. Alan bize atarsa tamam. Ama onlar atarsa G G. Onlara at. Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Yeni bir gameplay videosuyla karşınızdayız. Umut'la birlikte yeni modu deneyeceğiz. Umarım keyif alırsınız izlerken. Videoya geçmeden önce like atıp bana destek olursanız çok sevinirim. Umut götür bizi prison'a, dağıtalım ortalığı.
Tamamdır abi.
Hadi bakalım gelsin robotlar. Arkadaşlar görüyorsunuz çemberi zaten. Çember başlıyor. Arkadan daha sonra şurada haritada nereden şu kısımdan robot çıkıyor. Daha sonra da şurada bir yerde, nerede o şey? Bakayım. Sniper nerede? Silahı göremiyorum haritada.
Pollyanna'nın tarafı. Pollyanna tarafı.
Aynen, Polyan tarafında silah var. Onu alıyor. Onunla birlikte çemberi vuruyor falan filan. Böyle gidiyor mevzular. Ama oyun ciddi anlamda problemli. Çok fazla gürültü var, ses var. Ses kasamıyorsunuz, onu söyleyeyim. Ama bizim için problem mi? Değil tabii ki de. Başladı ses, evet. Gürültüler başladı. Çember başladı ya. Hadi oğlum, güzel bir iniş. üç x kaska. Direkt kaska indim be. Allah Allah. Arkadaşlar bu arada sizin yeni modla alakalı yorumlarınızı ne çok merak ediyorum. Yani ne düşünüyorsunuz? Ben çok iyi bulmadım. Sesten dolayı. Ben gürültüden dolayı rahatsız oldum. Yoksa oyun modu güzel. Değişiklik her zaman iyidir. Keyifli. Yeniliklere açığız. Ama dediğim gibi çok fazla gürültü var. Yani ses kasma olayı biraz sıkıntı derken kar aldık. Kar geldi.
Yok ya.
Ha bu arada e, şey de safe zone da küçüldü, daraldı. Burada safe zone bayağı dar. Direkt fight'a giriyorsunuz. Şuraları atlamadım, göstereyim hemen. Nerede? Burası, şurası ve burası çok hareketli oluyor. Buraları atlamadım. Çünkü oyun modunu tam anlamıyla size göstereyim diye. Kenardan kenardan gideceğiz.
Burada da beş elli altı var.
Bir tane dürbün bulamadık ya. Vallahi. Gidelim abi artık. Oy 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 oy, sakin ol.
Ne oluyor oğlum, sen biz buradayken böyle şeyler yapıyorsun ya.
Sinirlenme kardeşim.
Tamam abim, cansın abim.
Baksana abi, rahat durmuyor. Oğlum bir dur lan. Yeter be. Bak bunu iyi duydum. Bak bu bot olmayabilir, ağaca geçti.
Geliyorum abi.
Lan sen ağacı nereden biliyorsun? Yok yok, bot. Nerede şu an? Ha, robot karşıda. Oo. Yavrum sen ne yapıyorsun orada ya? Silah da orada büyük ihtimalle. Aa, bizimki orada ya. Karşıda. Bak bak nerede? Elinde silah mı var? Yok. Koşuyor aslan. Aslanım be. Alan dışında şu an. Bunlar alan dışına gidiyor.
Tamam.
Yakın, çok yakın.
Ses var ses.
Karşıda büyük ihtimalle. Prefire atıyorum. Gel oynayalım. Dışarıda binanın köşesinde büyük ihtimalle. İçeride mi?
Arkadaşı geçti abi.
Sağdan gideceğim.
Gitti.
Yapıyor. Yapıyor, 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 yapıyor. Karşıya geçti.
Rushlayalım mı?
Başlayalım, dur.
Hazırım.
Yapma bebeğim. Üzülürüz. Ayak sesi aldım sanki. Arkadaşı bakıyor. yedi. Yes baby.
İyi.
Güzel oldu, güzel güzel.
Tamam.
Yapıyorsun bu şovu. Öyle oradan bakarsan üzülürüz.
Aynen.
Yani biz de şey değiliz yani burada. Bahçıvan değiliz kardeşim.
Bizi bahçede gördün, bahçıvan mı zannettin?
Bu espri yapmayacaktım ama.
Karşımızda adamlar var da neye sıkıyor bilmiyorum.
Binalarda büyük ihtimalle görmedik ya.
Aynen abi.
Kafa atsak acele etmeye gerek yok bence ya.
Tarafı Om.
Abi bu taraftalar, bu taraftalar değil mi?
Headshot vurdum da ben de bayıldım.
Aa çatıda gördüm. Çatıda, çatıda. Ona bir çıtlatacağım şimdi.
Ve gitti abi var mı abi öldü.
Onlar kaldı, bir de biz kaldık ya. Neyse, alan artık kime verirse o kazanacak büyük ihtimalle. Oy! Yes yes yes. Gitti gitti. Kaskı gitti. Gönderiyorum, yakala bebeğim. Alan bize atarsa tamam. Ama onlar atarsa G G. Onlar at.
Bekle abi.
Sık sen.
Headshot dedi, iki headshot'ı var abi. İki head'i var onun. İki tane headshot'ı var abi. Direkt bir alırsın zaten. Hadi abi.
Lan nasıl lan?
İki tane headshot'ı var abi. Can bastım ona.
Yapma bebeğim ya. Of. No scope attım ama yok, yemiyor ya. Hangarlardan birine sok bizi.
Tamamdır.
Arkaya mı düşüyorsun?
Böyle düştüm abi.
Arkaya gelen oldu, gördüm.
Ay ön.
Oy. Şeyde soldaki hangar var, oraya düştüler. O da benim silah hala şarjör değiştirecek ya. Şura var ya, adam şurada.
Tamamdır abi. Ses ses abi.
Onu gördüm bir tanesi. Yapma.
Headshot vurdum abi, bitti.
Söyle bana nerede?
Bitti bitti vurdum abi.
Direkt mi öldü?
Aynen. Ben de.
Tamam ya, tamam tamam tamam.
Aa, taşta adam gördüm lan.
Kesin abi.
İşaretledim. Bir tane body.
Vur abi.
Yattı. Bot, her yer bot baksana. Allah'ım her yer bot oldu. Ulan H S atıyorum ya.
Kesin.
Ay kaskı, direkt kaskı.
Tamam.
Aa kaçtı lan.
Niye kaçıyorsun lan? Vurdum abi. Yok headshot mıydı?
Durdular mı?
Evet durdular da headshot attım adama ya. Bana göstermiyor ki. Bana bir gösterse.
Görüyorum onu şu an.
Bana bir gösterse kafasını alacağım ben onun abi. dört x'im olsa yaşamıyordu sen de. Abi sakın bayılma ya. Dikkat et. Aa yirmi saniye. Şanslıma.
on saniye, on saniye.
Adam ya.
Öldürmüyor değil mi bilerek?
Evet bilirim. Hadi bit Allah'ım lütfen. Ya bit.
Bitti bitti.
Ya bitme oynamıyor ki ya. Ya.
Bilerek yaptı biliyor musun?
Sendeyiz abi.
Hadi. Söyle var ya, mahvedeceğim. O adam bana rushlıyor şu an büyük ihtimalle. Gel bakalım.
Olabilir abi.
Ben de vurdum. Lan siz mi ben mi? Hadi bakayım.
Tabii ki de sen abi ya.
Oğlum kaskıma bak nasıl ben. Hala cam, camda görüyor musun? Alan dışı.
Hı? Kal abi sen bekler açtım yani.
Lan ne oyun oldu lan?
Yani.
<laughs> Lan delirttiler var ya. Bunları tutuldum ben ya. Ya ben öleceğim ya onlar artık. Kim kim vurursa.
Kim kimi koparıyor kendi payına.
Sen öldürürsün abi ya.
Bir daha deniyorum. Bak orada. Yedi. Yine yedi. <laughs> Lan var ya. O dedi biri sağa geçtiyse çok sıkıntı. Adamlar göstermiyor, kesin geçti sağa var ya.
Geçmemiştir abi ya.
Sana bir şey diyeyim mi? Bunlar orada değil ha. Hiç bakmıyorlar, gördün mü?
Adamlar görevimiz tehlike gibi oynuyor, görüyor musun?
Evet. Pusu olur abi ya.
Adamlar var ya. Şöyle yukarı çıkacaklar, yukarıda beni alacaklar. Aa! Şu an ben bittim. Hadi bakalım. Nerede bunlar? Aşağı mı kaydılar, düştüler lan? <laughs> Allah ne biçim oyun oldu ya. Aa, solda adam var, gördün mü?
Vur, vurursan kafasını. Sabit durunca vur abi kafasına.
Dur.
Hadi be. Bir daha abi.
İki tane vurdum.
Öyle abi.
İki kere body attım. Nasıl ölmüyor ya? Beni var ya kuş gibi vuracaklar şimdi. Ha, ikiye bir kaldık.
Fatih da dikkatli oyna abi. Büyük ihtimalle birisi pus, birisi gösterecek, birisi de rushlayacak.
Biri üstümde. Ya böyle bir şey yok ya. Oyuna bak ya. Ben nasıl bahtsız adamım ya. Gelen alana bak ya.
Bakayım. Oha adamlara bak abi. Helal abi.
Aa! O diğer tarafta değil miydi ya? Ya bir şey söyleyeceğim. Oyunun adaleti bu kadar mı ya? Ben aşağıdayım. Adamlar üstte ya. İkidir aynı şey oluyor. İkidir. Ben o adamın orada olduğunu düşünmedim. Solda değil miydi bir tanesi ya? Arkadaşlar yeni mod bu şekilde. İşte çember çıkıyor. Oradan sağ solu yıkıyor. Robot geliyor, onu vurmaya çalışıyor. O ara bir sürü gürültü oluyor. Ve siz oyuna <laughs> odaklanamıyorsunuz. Gibi gibi böyle bir modumuz var. Modla alakalı düşüncelerinizi merak ediyorum. Umarım benimle paylaşmak istersiniz. Ee, düşüncelerinizi mutlaka yorumlarda belirtin. Umut'cum eline sağlık. Acayip bir maç oldu bu son maç. Adamlara şey girdik, böyle it dalaşına girdik. Onlar bize, biz onlara. Kaybeden biz olduk. Olsun, sıkıntı yok. Ben keyif aldım bu it dalaşından. Çok eğlenceliydi. Arkadaşlar yeni P U B G videolarında görüşürüz. Takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.